Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde alt gruplarla ilgili bir teoremin daha ispatını yapacağız.
Teoremimiz G yıldız bir grup ve H G'nin boş olmayan sonlu bir alt kümesi olsun. Bu durumda H kümesi yıldız işlemine göre kapalı ise H alt grup G'dir. Burada dikkat ederseniz diğer teoremlerden farklı olarak kümemiz sonlu. Sonlu bir kümede çalışıyoruz ve sonlu bir kümemizde yıldız işlemine göre kapalı olacak. Bu şartlarda H alt grup G'ymiş. İspatını da teorem iki nokta dokuzdan yararlanarak yapacağız. Teorem iki nokta dokuz ne diyordu? İki tane şartı vardı. Birinci şartımız neydi? Kapalılık özelliği. Kapalılık. İkinci şart da ters eleman özelliği. Şimdi ispatına geçersek eğer elimizdekileri bir yazacağız. Yani şuranın aynısını yazıyoruz. Diyoruz ki G yıldız bir grup ve H G'nin boş olmayan sonlu bir alt kümesi. Ve neyi biliyoruz? H kümesi kapalı. Onu da yazıyoruz. H kümesi yıldız işlemine göre kapalı olsun. Bunu da söyledik. Tamam. Şimdi ilk şartımız kapalılık özelliği. Bunu zaten bize vermiş. O zaman diyoruz ki kapalılık şartı verildiğinden teorem iki nokta dokuzdaki i şartı sağlanır. Tamam. O zaman teoremin ispatı için bize şu gerekiyor. Bunu zaten vermişsin. Bunu göstermemiz gerekiyor. O zaman diyoruz ki <clears throat> o halde teorem iki nokta dokuzun ikinci şıkkını sağladığını göstermeliyiz. Yani o şık ne? A eleman H için A'nın tersi eleman H olduğunu göstermeliyiz. Yani ters eleman özelliğini göstermeliyiz. Bunu da gösterirken iki durumda inceleyeceğiz. Burada seçtiğimiz A elemanı ya birim eleman eşit olacak ya da birim elemandan farklı olacak. Yani tüm durumları aslında incelemiş olacağız. İki durumda inceliyoruz. Dedik ki E birim eleman olmak üzere A eşit E ise o zaman A'nın tersi de A'ya eşit olur. O da hipotezden eleman H olup istenilen gösterilmiş olur. Yani burada şunu söylüyor. <clears throat> Göstermek istediğim şey ne bizim? A eleman H için A'nın da tersi eleman H mi? Bunu göstermek istiyoruz. Burada da kabulümüz gereği A eşit E dedik. Yani E eleman H için E'nin tersi o da eşit E. Şunu kullanırsak tekrardan eleman H'dir dedik. Ve ters eleman özelliğinin sağlandığını göstermiş olduk. Şimdi ikinci duruma geçiyoruz.
İkinci durum bir tık daha, bir tık değil bir iki tık sıkıntılı. Devam edelim. Dedik ki seçtiğimiz A elemanı birim elemandan farklı olduğunu kabul edelim. H yıldız cebirsel yapısı kapalı olduğundan, kapalı özelliği sağladığından A'nın tüm pozitif kuvvetleri de H'de olmak zorundadır. Şimdi burada ne demek istiyor? Eğer bizim seçtiğimiz A mesela iki olsun, çarp, e, işlemimizde, yıldız işlemimizde çarpma olsun. Şimdi iki, iki ile çarpıyorum dört, iki ile çarpıyorum sekiz, iki ile çarpıyorum on altı, iki ile çarpıyorum otuz iki. Bu gidecek. Sonsuza kadar gidecek. Ve bunun oluşturduğu bir küme sonlu küme olamaz. Değil mi? Öyle bir eleman olacak ki bu bir yerde birim elemana gelecek. Ne demek istiyorum? Şöyle, seçtiğimiz eleman eğer i olursa i, i ile i çarparsam i kare, i kare de eksi bir olur. Eksi bir de i ile çarparsam eksi i olur. Eksi i de tekrardan i ile çarparsam i kare eksi bir eksi bir olacak. biri tekrar i ile çarparsam i oldu. Gördünüz mü? Bakın başa döndü. Yani siz bunu çarpın çarpın oluşacak küme şurasıdır ve sonludur. Çarpma işlemine göre kapalıdır. Yani bizim kümemiz böyle bir küme olması gerekiyor. Kapalılık özelliğini sağlaması için. Şimdi bu burada dursun. Devam edelim. H sonlu olduğundan elemanların hepsi farklı olamaz. Elemanların hepsi farklı olsa dediğim gibi az önce ikiler gidiyordu sonsuza kadar. Şimdi şöyle bunu da yazdık. A'nın A üzeri bir, A'nın karesi A küp gidiyor. Ama burada bir yerde tekrardan birim elemana geçecek. İşte burada gösterdiğimiz gibi bir birim elemana geçecek. Sonra tekrardan A üzeri M, sonra tekrardan birim diye devam edecek. Şimdi buradan devam edelim. Şunları da silelim madem öyle. Şunu da silelim. Şunu da silelim. Bu dursun. O halde sıfır küçüktür i küçüktür j tam sayıları için a üzeri j eşittir a üzeri i vardır. Yani burada anlattığım şeyin ta kendisi. Burada seçtiğimiz eleman i'ydi. Bakın burası ne? İ üzeri dört değil mi? Devam edersek bir çarpı i, i, i çarpı i, i kareden eksi bir. Tekrardan çarparsak i üzeri eksi i. Tekrardan çarparsak bir. Bakın burası ne oldu? İ üzeri sekiz. E, sıfır küçük dört küçüktür sekiz olacak şekilde bu vardır dedi. Gerçekten de hani buna örnek. Tamam, böyle bir kümeden bahsediyoruz. Tamam. Şimdi ne diyor? Şimdi biz bu eşitliği alırsak Yazdık. Bu eşitlik var. Bu eşitliği sağdan A üzeri A üzeri i'nin tersi olan A üzeri eksi i ile çarparsak iki tarafı da ne olur? Şunu elde ederiz. Değil mi? Şuradan bunu elde ederiz. Bu da tersi olduğu için birim eleman olur. Burada bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Çarpma işlemi yaptık. Şimdi bizim hipotezimiz neydi? A eşit değil E. Değil mi? Bu bizim hipotezim, hipotezimiz. O zaman şu J eksi I eşit bir olamaz. Ve buradaki sayılarımız pozitif sayı olduğundan diyoruz ki J eksi I büyüktür bir olmak, olması gerekir diyoruz. Şurada dedik işte hipotezden A E'den farklı olduğundan J eksi I büyüktür bir olmalıdır. Burayı da anladığımızı düşünüyorum. Buradan şu biri de bu tarafa atarsak eğer J eksi I eksi bir büyüktür sıfır olup buradan da şunu elde ederiz. A üzeri J eksi I eksi bir, değil mi? Bu neye eşittir? Şu eşitlik şuna eşit değil midir? Çarpma işlemi buna eşittir. Yani şundan bahsediyorum. Şimdi lise bilgisi yani. Tabanlar eşit, üstler toplanır değil mi? Bu buna eşittir. Buraya eşittir. Bu da şu A üzeri J eksi I birim eleman eşit değil midir? Nereden biliyoruz? İşte şuradan biliyoruz. Bakın. Bunu burada kullanırsak eğer. Burası da birim eleman oldu. Birim elemanla A'nın tersini çarparsak o da A'nın tersi, o da eleman H elde edilir dedik. Bu ise teorem iki nokta dokuzun ikinci şıkkının sağlandığını gösterir. O halde teorem iki nokta dokuzdan H alt grup G elde edilir dedik. Yani elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadıysanız da tekrardan anlatmaya çalışırız. Sıkıntı yok. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.